Kök hücrenin <clears throat> e, kireçlenmeye karşı ciddi faydası var.
Var tabii.
Önleyici bir yanı var.
Ya şu an en ideali bu.
Tedavi edici yönü var.
Gerçekten en ideali bu.
Peki. E, şimdi bir şey daha soracağım. Bel ve boyun fıtığından konuştuk. Siz diz kireçlenmesinde de çok iyisiniz.
Hı hı. Çok şükür.
E, burada da mesela ameliyatsız tedavi yöntemi mümkün mü?
Tabii tabii. Şu aynen.
Bunu özellikle böyle soruyorum hocam. Çünkü hep bel ve boyun fıtığında kesin ameliyat diyorlar.
Biz grade bir, derece bir ve iki de yakalayabilsek hastayı çok iyi sonuç alıyorsunuz. Ama çoğu hastamız maalesef üç ve dörtte geliyor.
Hı hı.
Dördün ileri, dördüncü derecenin ileri seviyesi maalesef protez kaçınılmaz oluyor. O hastaların beklentisi yine otuz kırk yaşlarına dönmek ama maalesef bir ikinci seviyede gelirlerse erken gelmeye çalışsınlar. Hastalarımız hep şunu söylüyor. Hocam bir iki yıl sonra yaptırırız. Bir iki yıl sonra o dizi bulamıyoruz. Diz aralığı oturmuş olarak geliyor hasta tekrar röntgeni veya M R'ı çektirdiğimizde. Hadi geçmiş olsun diyorsunuz. Yani mümkün değil, cerrahiye gideceksiniz. Protez takılacak diyoruz mecburen. O yüzden erken gelmelerini öneriyorum.